Evet arkadaşlar, doğada karbon kazanımıyla devam ediyoruz. Allotrop maddeler ile ilgili ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur? Allotroplar aynı element atomlarının uzayda farklı sayı ve dizilişte bir araya gelmesiyle oluşur. Doğrudur. Fiziksel özellikleri farklıdır. Elmas, grafit ve fullerenler karbonun allotroplarıdır arkadaşlar. E seçeneğimiz oluyor. Karbon elementinin allotropları ile ilgili yargılarından hangisi doğrudur? Karbon atomu allotroplarında farklı hibritleşme yapabilirler. Evet. Molekül şekilleri farklı olabilir. Bu da doğrudur. Elmas bilinen en sert allotropudur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Üçü de doğru oluyor. Karbon elementinin allotropları için yargılarından hangileri doğrudur demiş. Elmas ve grafit doğal, fulleren yapay allotroptur. Doğru arkadaşlar. Fiziksel özellikleri birbirinden farklıdır. Elmas cam sanayinde kullanılır. Çünkü bilinen en sert maddedir ve bütün yüzeyleri çizebilir. Evet, karbonun allotropları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar, elmas elektriği iyi iletmez. Isıyı iletir ama elektriği iyi iletmez. Grafit ise elektriği iyi iletir. O yüzden yanlış olan seçeneğimiz Denizli olacak. 7 diye tabir ettiğimiz soru, karbon elementinin allotroplarından biri olan fullerenlerle ilgili. Bunlar çubuk ve top gibi şekillerde bulunabilir arkadaşlar. Uygun çözücülerde iyi çözünürler. Karbon allotroplarında bu iyi çözünüyor arkadaşlar. Elektronik sanayisinde de kullanılıyor aynı zamanda. Üçü de doğrudur. Bir diğer soru, grafit ve elmasla ilgili. Bakın soldaki grafittir. Yani kalem uçlarında kullanılır. Diğeri de elmastır. Her ikisi de karbon atomlarından oluşur. Evet. Elmasta bir karbon atomu 4 farklı karbon atomuyla bağlanmıştır. Bu da doğru bir cümle. Grafit oldukça kırılgan ve yumuşak bir yapıdadır. Tabii ki takdiri size bırakıyorum. Kalem uçları mesela kırılgandır, yumuşak özelliktedir. Üçü de doğru. Evet, bir diğerine bakalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar, fullerenler karbon elementinin doğal kaynaklardan elde edilen allotropu değildir. Grafit ve elmas doğal kaynaklardan elde edilen allotroptur. Ama fulleren yapay allotroptur. Yanlış olan seçeneğimiz D olacak. Evet, karbon elementinin allotroplarından elmas ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar, elmas dediğim gibi elektriği iyi iletmez. O yüzden B seçeneğimiz yanlış oluyor.
Grafit, elmas ve fullerenler karbon atomunun allotroplarıdır demiş. Bu allotroplarda karbon atomlarının bağlanmaları farklıdır. Birinci öncülü alıyoruz. Erime noktaları farklıdır. Tepkimeye girme istekleri, aktiviteleri farklıdır. Üçü de farklı oluyor. 14. soruya geldiğimizde arkadaşlar, bu bir karbonun etrafını 3 tane karbonun kuşatan madde elmas oluyor. Arı peteği gibi olan karbon allotropumuz bizim grafit oluyor. Top şeklinde olan yapımız ise arkadaşlar fulleren oluyor. Fullerenler biliyorsunuz ki beşgen, altıgen şeklinde top biçiminde bulunabilmektedir. Evet. Bir diğeri nanotüplerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar karbonun elmas allotroplarından elde edilmez. Nanotüpler grafitten elde edilmektedir. Nanoteknolojide kullanılıyor. Evet. Karbon atomundan oluşmuş nanotüpler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. C seçeneğinde nanotüplerin yapısında karbon sp hibritleşmesi yapmıştır. Nanotüpler grafitten oluşur demiştik ve grafitler altıgen yapıyı yani arı peteğini andırırdı. Ve bir karbonun etrafını arkadaşlar 3 karbon atomu kuşatmaktadır. Yani o zaman buradaki karbonumuz sp kare hibritleşmesi yapmaktadır. Buna dikkat edelim. Cevap C seçeneği. Peki grafitten özel yöntemlerle elde edilen tüpler nanometre boyutunda oldukları için nanotüp olarak adlandırılırlar. Buna göre nanotüplerle ilgili iletken, yarı iletken ve süper iletken özellikleri sahiptir. Evet, doğru. Çok esnek ve sağlamdır. Aynen öyle arkadaşlar. Çelikten daha sağlam ama çelikten defalarca daha hafif bir yapıya sahip. Çözünürlüğü arttırdığı için nano yapıların görüntülenmesinde de kullanılmaktadır. Evet, üçü de doğrudur arkadaşlar. Bir diğerine baktığımız zaman gelecekteki teknoloji açısından nanotüplerin önemleri yukarıda verilenlerden kaç tanesinde tartışılmakta ve geliştirilmeye çalışılmaktadır? Çevre temizlenmesinde, yapı malzemelerinde, elektronik sanayide, ilaç sektöründe, köprülerdeki çelik halatlar yerine hepsinde arkadaşlar kullanılmaktadır. Yani günümüz, geleceğimizde her alanda grafitten, nanotüplerden faydalanılacaktır arkadaşlar.
Evet. Karbon nanotüpleriyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Uzay sanayisinde kullanılması düşünülmektedir. Doğrudur. Grafitten özel yöntemlerle elde edilen tüplerdir. Evet. Su, hava ve diğer malzemelerin temizlemede faydalanılan filtrelerde kullanılması düşünülmektedir. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. 2019'da sınavda çıkmış sorumuz. Karbon elementinin allotroplarından biri olan grafitin yapısıyla ilgili. Birinci öncül, karbon atomları yedigen halkalar oluşturacak şekilde dizilmiştir. Hayır, arı peteğini andırır. Altıgen şeklidir. 2. Karbon atomları sp kare bitleşmesi yapmıştır. Doğru. Bununla ilgili örnek çözmüştük hatırlarsanız. Şöyle arı peteğini andırıyordu. Şu şekilde. Şurada bir karbon olduğunu düşünün. Etrafında 3 tane farklı yönelim olduğu için sp kare bitleşmesidir. Karbon atomları arasında p orbitallerin örtüşmesi oluşan bağlardır. Bu da doğrudur. 2 ve 3 olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Lewis yapılarıyla devam ediyoruz. Aşağıdaki maddelerden hangisinin Lewis elektron nokta formülü yanlış verilmiştir? Arkadaşlar C seçeneğinde klorun son yörüngesinde 7 elektron vardı. Biz burada ortaklanmamış elektronları göstermemişiz. Bu sebepten dolayı hatalı gösterim C seçeneği olacak. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin Lewis formülü yanlıştır demiş. Burada arkadaşlar C seçeneğine bakarsanız şayet oksijenin 8 elektronu vardır. 2, 6 şeklinde yazılır. Yani son katmanında bağ yapmayla beraber 8 elektron bulunması gerekirken şurada gördüğünüz gibi oksijenin son yörüngesinde 4 elektron göstermiş. Bu hatalı bir gösterim. Ortaklanmayan yani bağ yapmayan elektron çiftleri de Lewis yapısında gösterilirdi hatırlarsanız. Yanlış olan cevap C seçeneği. Bir diğer örneğimizde aşağıdaki organik maddelerden hangisinin Lewis formülü yanlış gösterilmiştir? E seçeneğine bakarsanız arkadaşlar, hidrojen son yörüngesini 2 elektron yapar. Karbon ve oksijenler ise oktete ulaşarak son yörüngeyi 8 elektronu tamamlar. Ama burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Karbonun ortaklanmayan elektron çifti burada mevcut. İşte karbon etrafında 4 tekli nokta vardır ve 4 bağ yapar. Açıkta kalan bağ yapmayan elektron çifti olmaması gerekir. Cevap Edirne. Yani şurada ortaklanmamış elektron çiftinin olmaması gerekirdi. Yanlış seçeneğimiz E şıkkı. Bir diğer soruda yukarıda verilen Moleküllerden hangilerinin karşısında verilen Lewis formülü doğrudur demiş. Şuna dikkat edeceksiniz. Karbonların son yörüngesini 8 elektronla, hidrojenlerin ise 2 elektrona tamamlaması gerekecek. Burada dikkat ettiğiniz gibi karbonlar ve hidrojenler bu kuralı sağlıyor. Birinci öncül doğru. İkinci öncülde 3 tane karbon çiziyoruz. Karbonların etrafını şöyle bakarsanız 8 elektronla tamamlanmış. Hidrojenlerde 2 elektron tamamlanmış. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncüle baktığımız zaman karbonların etrafında 8 elektron var. Hidrojenlerin toplam 8 elektron var. Oktetini tamamlamış. Hidrojenler de ikişer elektron tamamladığı için 3 öncülümüzde Lewis formülü doğru verilmiş. Evet. Yukarıda bazı bileşiklerin Lewis yapıları verilmiştir. Buna göre verilen Lewis yapılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kükürdün ve karbonun son yörüngesinde, yani kükürdün ve karbon oktetine tamamlamıştır. O yüzden birinci öncül doğru. İkinci öncülde hidrojenler karbonlara, karbonlar kendi aralarında bir bağ oluşturuyor ve baktığımız zaman karbonlar oktetini tamamlıyor. Yani toplam 8 elektron tamamlıyor. Hidrojenler 2 elektron tamamlıyor. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncüle baktığımız zaman burada da karbonlarımız oktetini, oksijenlerimiz oktetini, hidrojenler ise dubletini tamamlıyor. Üçü de doğru oluyor. Diğer soruda ise yukarıdaki moleküllerden hangilerinin karşısında verilen Lewis yapıları doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi saydığımız zaman şuradaki karbonumuzun etrafında 2, 4, 6 elektron var. Bundan dolayı bir hatalı gösterim oluyor arkadaşlar. Evet, bundan dolayı arkadaşlar birinci öncülümüz yanlış oluyor. İkinci öncülümüze baktığımızda burada da karbonları ve oksijenlerin son yörüngesi, yani etrafında toplam 8 elektron olduğu için okteti tamamlıyor. Hidrojenlerde ise dublete tamamlama var. İkinci öncül doğru. Üçüncü öncüle baktığımız zaman gene aynı prensibe bakacağız arkadaşlar. Oksijenlerin ve karbonların okteti tamamlaması, hidrojenlerin dublete tamamlaması gerçekleşmesi gerekir. O sebepten ikinci ve üçüncü öncüllerimiz doğru oluyor. Bir sonraki soruya baktığımız zaman arkadaşlar hangilerinin pi bağları bulunur? Şöyle yapalım. Biraz aşağı indirelim şunları. Önce birinci bileşiğimizi yazalım. Karbonlar arasında bir bağ yazalım ve bunlara bir flor yerleştirelim arkadaşlar. Evet.
Floru simetrik olarak yerleştirelim. İki taraftaki karbona birer tane flor yerleştirelim. Bildiğiniz gibi karbonların toplam 4 bağ yapması lazım. Burada şu anda karbonlar 2 bağ yapmış gözüküyor. Biz karbonlar arasında bir üçlü bağ yaptırdığımız zaman karbonların etrafında ve florların etrafındaki toplam elektron sayısının oktete ulaştığını, yani 8 olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman burada ikinci ve üçüncü bağlar pi bağlarıdır. Burada demek ki iki tane pi bağımız bulunmakta. H2O2'ye baktığımız zaman arkadaşlar oksijenleri birbirine bağlayalım ve bunlara da bir hidrojen bağladığımız zaman H2 ve O2 yapısı elde edildi. Lewis yapısını da yazdığımızda burada gördüğünüz gibi pi bağımız bulunmuyor. C2H4'e baktığımızda karbonları önce birbirine bağlayalım. Sonra 4 tane hidrojenimiz varsa bunu simetrik olarak 2 tanesini soldaki karbona, 2 tanesini sağdaki karbona bağlayalım. Karbonun 4 bağ yapması gerektiği için buraya da arkadaşlar çiftli bağ oluşturuyoruz. Demek ki bizim de burada bir tane pi bağımız mevcut. Burada ise pi bağı yok. Evet. O zaman pi bağı bulunur dediğimizde birinci ve üçüncü de pi bağlarımız bulunuyor. Bir sonraki soruda arkadaşlar yargılarından hangileri doğrudur? Bağlayıcı elektron sayısı demiş. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Birinci öncülümüz doğru. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı 2'dir demiş arkadaşlar. Oksijenin üzerine baktığımız zaman pardon, birinci öncülü tekrar sayalım. Burada bir yanlışlık olmasın. Bağlayıcı elektron sayısını sormuş. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane olması gerekir. O yüzden birinci öncül yanlış olarak kabul ediyoruz. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı, bağ yapmayanları alacağız. 2 çifttir. İkinci öncülümüz doğrudur. Atomların tamamı oktet kuralına uymuştur demiş. Yanlış. Hidrojenler dublete uymuştur. Hatalı. O yüzden sadece ikinci öncülümüz doğrudur. Evet. Yukarıda açık formülü verilen metil izosiyanat bileşiği ile ilgili toplam değerlik elektron sayısı 22'dir. Buradaki bütün elektron sayılarını saydığımız zaman 22 çıkar. Bir doğru. Kapalı formülünü yazalım. C, 3 tane hidrojenimiz var. 1 tane azotumuz, 1 karbon, bir de oksijenimiz bulunuyor. Kapalı formülümüz de doğru. Toplam 16 tane bağ elektronu vardır. Bağ yapanları sayalım.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane bağ elektronumuz vardır. Üçü de doğrudur. Bir diğer soruda CH3CO, CH3 bileşiğinde bağlayıcı elektron çifti sayısı nedir diyor. Hemen çizelim arkadaşlar yapımızı, açık formülünü. Karbona 3 tane hidrojen bağladık. Daha sonra bunu tekrar bir karbona bağladık. Ve buna tekrar CH3 bağını oluşturduk. Tabi oksijeni unutmuyoruz. Onu da karbona bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi karbonumuz, oksijenimiz oktete ulaştı. Hidrojenler de dublete ulaştı. Şimdi buraya baktığımız zaman bağ yapan elektron çift sayısını bize soruyor. O zaman sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çift arkadaşlar bağlayıcı elektron çifti sayımız mevcuttur. Cevap D seçeneği. Bir sonraki soruda aşağıdaki moleküllerden hangisinin sigma bağı en fazladır demiş arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman C3H8'e baktığımızda şöyle bir yapısını yazalım. Evet, gördüğünüz gibi toplam burada 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sigma bağımız var. En fazla burada. Olabilecek en fazla sigma bağı C3H6'da olabilirdi. Bunu hemen inceleyelim. Şimdi bunlardan birisinin çiftli bağ olması lazım. Çünkü bu bir alken yapısıdır. Şöyle açalım. Evet, şimdi burayı saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bizim sigma bağımız var. Burada da en fazla E seçeneğinde bizim sigma bağımız bulunuyor. 24'e baktığımız zaman hem ortaklamamış elektron çifti hem de pi bağı içermez diyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bunların yapılarını tek tek açalım. Burada gördüğünüz gibi pi bağımız mevcut. C2H4'te de pi bağımız bulunur arkadaşlar. Bunun açılması da şu şekildedir. CH2O'yu da açtığımız zaman gördüğünüz gibi burada da pi bağımız var. C seçeneğine baktığımız zaman C seçeneğinin 2 tane karbonumuz ve 6 tane hidrojenimizi buraya dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi hem karbonun etrafında bağ yapmayan elektron çiftleri yok, hem de pi bağları içermez. Cevabımız C seçeneği olacak.
Bir sonraki soruya geldiğimizde hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar D seçeneğine eğer bakarsak bileşikte merkez atom üzerinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti bulunur diyor. Burada merkez atomumuz karbondur. Merkezdeki sayısı az olan yapıdır. Bunun üzerinde, karbon üzerinde herhangi bir ortaklanmamış elektron çifti bulunmaz. Yanlış olan D seçeneğidir. NH3 ve BF3. NH3'ü yazalım şu şekilde Lewis yapısını. Evet, ortaklanmamış da buraya yazalım. BF3'e de baktığımızda evet. Şimdi niceliklerinden hangileri ortaktır demiş 27. soruda. Bunun bağ polarlıkları ortak mı? İkisi de polar moleküllerdir. Ortak. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı arkadaşlar. Burada bir ortaklık var mı? Ortaklanmamış elektron çifti sayısı NH3'te bir çift, BF3'te ise 9 çift gördüğünüz gibi. Burada ortaklık yok. Oktetine ulaşamamış atom sayısı, oktetine ulaşamamış atom sayısına baktığımız zaman NH3'te 3 tanedir. BF3'te ise 1 tanedir. Bu da ortak değildir. Ortak olan sadece ikisinin bağlarının polar olması arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuzda X, Y atomları arasında oluşan molekülün Lewis yapısı bu şekildedir diyor. Şimdi biz şu ortak kullanımları ikiye böldüğümüz zaman X'in son yörüngesindeki elektronları buluruz. Demek ki bizim X'imizin bu şekilde 3 tane tekli noktası var. Değerlik elektron sayısı demek ki 2, 3, 4, 5. 5'miş. Bu da onun 5A grubu elementi olduğunu bize ifade ediyor. Bağlayıcı elektron sayısı 6'dır demiş. 2, 4, 6'dır. Evet. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı 2'dir. Yukarıda gözüktüğü gibi arkadaşlar. Bu da doğrudur. Cevap 1, 2 ve 3 olacak. Bir diğer soruda X, Y atomları arasında oluşan molekülün Lewis yapısı bu şekildedir. Bakın sizden istediğimiz şu. Şu ortak kullanımları ikiye böleceksiniz. Bakın şunlar ortak kullanılmış gördüğünüz gibi. O zaman X'in etrafında 1, 2 tekli nokta var. Buralara çünkü Y'ler bağlanıyor. O zaman hangisi yanlıştır demiş. 6A grup elementidir. Bunun değerlik elektron sayısı 6'dır. 6A grup elementidir. Bu doğru. 2 tane polar kovalent bağ içerir. Burada da bir sıkıntı yok. Y'lerle 2 tane. Bunun rezonans yapıya sahiptir. Arkadaşlar rezonans yapı olabilmesi için bir karbona aynı iki karbon bağlanacak. Biri tekli, biri çiftli olacak. Yani buradaki çiftli bağımız sağda da olabilir veya solda da olabilir. Rezonans yapı bu. Fakat biz size rezonans yapıları vermiyoruz. Fakat bilginiz olsun. Unutmayalım. Rezonans yapı burada yok. O tekli ve çiftli bağlar da gözüküyor. Fakat bu tekli bağlarda gözükmez. Yanlış olan sadece üçüncü öncülümüz. Burada da bize yanlışı bulmamızı istiyor aslında. Sorunun tamamını kesmemişiz. O bizim hatamız. Zaten D seçeneğine baktığınız zaman HC gördüğünüz gibi karbonun etrafında 8 elektron olması gerekirken burada 8 elektron yok. 6 elektron mevcut arkadaşlar.